Bu dersimizde öncelikle cebirden bahsedeceğiz. Cebir deyince aklımıza neler geliyor mesela? Evet. Bir şeyler duyalım sizden. Size çağrıştıran nedir cebir deyince? Chat'e de yazabilirsiniz. Evet, bekliyorum. Bir kişiden cevap almayayım. Birazcık cevap alayım. Evet, harfler, sayılar. Başka? Sınıfta olsak elbet konuşacaktınız yani. Yazın şuraya.
Değişkenler hocam.
Denklemler hocam.
Evet. Başka?
İşlemler matematikte.
Harfler, sayı, denklem, işlem, fonksiyonlar. Evet. Şimdi cebir genel olarak bilinmeyenle ilişkili olarak ortaya çıkan işlemler yapılabilen bir e, dal olarak karşımıza çıkıyor. E, burada önemli olan bir bilinmeyen üzerine gidilip bu bilinmeyenle ilgili çeşitli işlemler yapma gereği duyuyoruz. Çünkü bilinmeyen, e, zaten bilinen bir şey olsa biz e, bu e, işlemleri otomatik olarak cevaplayabiliyoruz ve bunların e, çözümlerini bir şekilde bulabiliyoruz. Özellikle ilkokul matematiği seviyesinde e, ilk temel işlemler yaparak dört işlem dediğimiz şeylerle bazı sonuçlara ulaşıyoruz. Ama bir öyle bir an geliyor ki e, ilkokul seviyesindeki bir öğrencinin çözemeyeceği bir durumla karşılaşıyoruz. Örneğin şuraya yazacağım.
Şimdi chat'e yazmış olduğum yaş problemindeki gibi bir durumla karşılaştığında ilkokul öğrencisi üçüncü dördüncü sınıftaki mesela bir öğrenci bu sorunun çözümünü bulabilmek için belki bir deneme yanılma yoluyla bu sorunun çözümüne ulaşabilir. Ancak <clears throat> hiçbir zaman burada e, bilinmeyen bir şeyin ikisi de bilinmiyor. Yani ne e, Ali'nin yaşı ne de Ayşe'nin yaşı bilinmiyor. Her iki bilinmeyen bir yaşların olduğu bir durumda bir tanesi diğerinin nasıl iki katı olabiliyormuş konusunda bir e, tereddüte düşecektir. Bu onun için çok zorlayıcı olacaktır. Bir şey bilinmiyor, diğeri de bilinmiyor ama bir, aynı zamanda birisi diğerinin iki katı. Ve bir de bunlar toplanıyor. Yani bu çok bilinmeyenli bir şey oluyor bu ilkokul öğren seviyesindeki öğrenciler için. İşte burada cebirin <clears throat> anlatımı, cebirin işe girdiği yer burası oluyor. Sadece sayılar ile işlemler yapıldığından ziyade biraz daha fazla, daha çok e, işin içine bilinmeyenler katılmış oluyor. E, belki bunu ilkokulda bir tanesinin yaşının yerine kare, diğerinin altına da iki tane kare çizerek belki anlatılabilir. Bunların işte toplandığında üç tane kare var gibi şeyler yapılabilir ama bu hepsi için makul olacak bir durum değildir. Yani her ne kadar sayılar için işlemler yapıldığında iyi de olsa e, harfler işin içine girdiğinde şekiller biraz daha karmaşık olabilecektir. E, işte burada cebir oluyor. Şimdi biz müfredatımızda cebirin nerede yer verildiğini ve nasıl devam edildiği konusunda müfredatımıza bakalım. Ben zaten sizlere daha önceki yıllarda bu e, ikinci sınıfta bu müfredata baktırmıştım. Şimdi tekrar buradan bakalım. Görünüyor değil mi?
Görünüyor hocam.
Görünüyor hocam.
Görünüyor mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Görünüyor hocam.
Evet, anlamında sükût. İkrardan gelir. Peki. Evet, şimdi gördüğünüz gibi cebir alt ö, cebir öğrenme alanı, affedersiniz, ortaokul matematik dersi içindeki öğrenme alanlarından biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani ilkokulda böyle bir öğrenme alanı söz konusu değildir. Şimdi buradaki cebirin bu e, öğrenme alanı ile ilgili müfredatta yer alan ifadelere baktığımızda cebir öğrenme anlayışının ilk kazanımlar altıncı sınıfta yer alıyor. E, bu altıncı sınıfta yer alması şundan kaynaklanıyor. O, ortalamada genel yani genel bir bakış attığımızda özel özel özelliğine inmediğimizde çocukların altıncı sınıfta yani on bir on iki yaşları civarında Piaget'in bahsetmiş olduğu gelişim dönemlerinden soyut işlemler dönemine geçiş yapabildikleri bu yaş sınırı oluyor ve bu yaşlarda az önceki yazdığımız örnekteki gibi bilinmeyen iki şey var. Birisi diğerinin iki katı gibi soyut bir algıyı ancak bu zamanlarda öğrenmeye başlayabilecekleri düşünüldüğünden altıncı sınıfta yer alıyor. Bundan daha önce de öğretilebilir çaba gösterirseniz ama öğrencilerin büyük bir çoğunluğu ancak bu seviyeye geldiğinde, hani sınıf olarak ve yaş olarak bu seviyeye geldiğinde bunu öğrenebilir. Ve doğal olarak bir öğretim programı hazırlanması ülke genelindeki çoğunluk öğrencileri düşündüğü için altıncı sınıfta yer alıyor. Yani biz diyebilirsiniz, yani bir, e, benim tanıdığım çocuklar var, küçükken de olsa ben ona X'i, Y'yi öğrettim, A'yı, B'yi öğrettim, çarpıp toplayabiliyor. Tamam, bazı çocuklar bunu yapabilir, bunun üzerine gidiyor ama genel olarak bu pek mümkün olmuyor. Siz de takdir edersiniz ki kendinizden de pay biçebilirsiniz. Belli şeyler zor oldukça e, hep her şeyi anlamanız mümkün olmuyor. E, bu özellikle cebirsel harfli ifadeler konusunda. Şimdi sırasıyla baktığımızda altıda e, öğrencilerin örüntülerde istenilen terimle cebirsel ifadeyi anlamlandırma. Yani verilen değişken, değişkenin belirli bir katsayıyla çarpılması gibi. Ama yani birden fazla cebirsel ifadenin bir, beraber işlenmesinden söz etmiyoruz. Sadece e, bir ifadenin belirli sayılarla çarpılıp toplanması gibi ifadelerde yer alıyor. Yedinci sınıfta <clears throat> hem eşitlik hem denklem oluyor, yani cebirsel ifade kullanarak. Burada eşitlik kavramının devreye girdiğini, yani bir şeyin cebirsel ifadenin başka bir cebirsel ifade ya da başka bir sayıya eşitlenebildiği için eşitlik kavramı ve denklem kavramı burada geliyor. Burada do- dolayısıyla toplama çıkarma işlemleri de yapılabiliyor ve birinci dereceden bir bilinmeyen denklemle ilgili çözüm yapılabiliyor.
<clears throat> sekizinci sınıf ise burada daha yoğun olarak işlemlerin yer aldığı, cebirsel ifadelerin yer aldığı yer. Burada özdeşlikler, doğrusal denklemler, koordinat sistemiyle beraber eşitsizlikler, sayı doğrusu gibi. Burada e, biraz daha fazlasıyla işin içine cebir giriyor ve en sonunda da birbirine eşitsizliklerle sona eriyor. Şimdi bu cebir e, temeli e, ortaokulda atıldıktan sonra lisede e, bir bilinmeyen denklemler devam ediyor, tamam. Ama bir de üzerine iki bilinmeyen denklemler sistemleri, bu iki bilinmeyen denklem sistemlerinin çözümleri e, gibi e, parçalarda <clears throat> işin içine katılabiliyor. Eşitsizlikler daha sonra giriyor ve lisede fonksiyonlar işin içine giriyor. Fonksiyonlar aslında cebirsel ifadelerle oluşturulmuş bağıntılardır ve e, genellikle de bu işlemler sadece dört işlemle sınırlı değil, daha fazla fonksiyon da işin içine girebilmektedir. Daha fazla işlem de işin içine girebilmektedir. Sonuçta cebirsel e, değişken ifadesi farklı bir bilinmeyen ifadesinin yer aldığı şeyler cebirsel ifade olarak geliyor. Ortaokulda bunlar basit cebirsel ifadeyken lisede e, fonksiyonlar ve ardından işte e, türevler gibi devam ediyor. Üniversiteye geldiğinizde de cebirin e, bir soyut kısmını daha çok alıyorsunuz. Kümeler teorisinin üzerine kurulu olan kısmını. Bir de sizin müfredatınızda yer almasa da e, diferansiyel denklemler bu e, sizin öğretmenlik alanınızdaki en yüksek cebirsel ifadelerin yer aldığı yerdir. Siz bunu e, kısmi olarak bazı derslerin içerisinde e, görmüş olabilirsiniz e, diferansiyel denklemleri. Ancak e, hani kişisel olarak diyorum ki e, cebir, şey, diferansiyel denklemler cebirsel düşünme becerisini çok yüksek arttırdığı için olması gereken bir dersti ama kaldırılması tercih edildi. Eğer farklı bir dalda eğitim alıyor olsaydınız bu diferansiyel denklemlerin kısmileri, yönlüleri gibi şeylerle bu işler devam edecekti. Cebir aslında benim üzerinde e, matematik yaptığımı hissettiğim en büyük alan olarak görünüyor. Çünkü herhangi bir sorunun çözümünde e, bilinmeyeni kullanarak onun çözümüne gitmek gerçekten matematik yaptığımı bana hissettiriyor. Bu yüzden bu cebirin alanındaki bütün o dersler sırasıyla hoş olabilen şeylerdir. Tabii ki sayılarla uğraşmak ya da geometrik ifadeler çözmek de çok güzel ama kişisel olarak cebir önemlidir. Bizim için şurada bu ifade Yani burada yazan paragraf cebirin bizim müfredatımızdaki yerini bildiği için sizin bilmeniz gereken bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun kazanımlarına bakacak olursak, zaten şuradaki tabloda da gördüğünüz gibi bu ortaokul tablosu beş sekiz. Burada birbiriyle üst üste giden, tekrar geri dönülmeyen şeklinde önce cebirsel ifadeler, eşitlik, denklem, sonra doğrusal ve özdeşlikler şeklinde eşitsizliklerle bitiyor. Bu şekilde devam ediyor cebirin öğretimi. Siz zaten ilerleyen haftalarda çeşitli öğretim planları yapıp, yani kısa kısa yaptığınız zaman buradaki müfredat ve buradaki ifadeleri kullanacaksınız. Şimdi bizim müfredatlarımıza baktığımızda önce altıncı sınıfa geleceğiz. altıncı sınıfın ikinci öğrenme alanı cebir. İşte cebirdeki e, kazanımlarına baktığımızda burada önce cebirsel ifadeler tanımlanıyor. Burada ilk yapılan şey sözel olarak verilen bir duruma uygun cebirsel ifade ve tam tersi işlemi yapmak. Bu nedir? Mesela az önce dediğimiz gibi Ali'nin yaşı Ayşe'nin yaşının iki katıdır dedik. Yani herhangi bir eşitlik vermiyoruz, çözüm yapmasını istemiyoruz. Ali'nin yaşı Ayşe'nin yaşının iki katıdır dediğimiz sözel ifadeyi Ayşe'nin yaşı x ise Ali'nin yaşı iki x'tir demek cebirsel ifade yazmak demektir. İşte öğrenciden bunun yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ya da e, üç x eksi yüz dediğinizde cebimdeki paranın üç katından yüz lira eksik diye bir ifade kurduğunuzda da cebirsel ifadeye uygun sözel bir ifade durumu yazmanız demektir. Öğrenciden bu kazanımı yapmasını bekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi değişken kavramından bir değişken ve bir işlem. Bu işlem dediğim gibi şu anda dört işlem olarak karşımıza çıkıyor. Yani iki x dediğinizde bunun bir cebirsel ifade olduğunun anlatmamız gerekiyor. Daha sonra birkaç tane cebirsel ifade olursa bunlar da terim, sabit terim gibi şeyleri de belirtiyoruz. Diğer bir kazanımımız da buradaki e, değişkenin alacağı değerlere karşı farklı değerler. Burada tam sayılara geçiş yapmıyoruz çünkü altıncı sınıfta tam sayılar öğretilmiyor. Dolayısıyla sadece pozitif tam sayılar olan doğal sayılarla çalışıyoruz. Tabii sıfırı Göz ardı etmiyoruz, onu da katıyoruz içine. E, doğal sayılar ile çalışıyoruz. Doğal sayılar verdiğimiz değerlere mesela yaş probleminde x'e yedi verdiğimizde iki x'in on dört olması gibi çeşitli değer e, karşılıklı olarak de çıkan sonuçları anlamasını sağlıyoruz. Yani öğrencinin oradaki değişkenin çeşitli sayı değerleri alabileceğini söylüyoruz. Tabii buradaki sayı değerlerinin farklı olabileceğini ifade ediyoruz. Her türlü sayıdan olabileceğini söylüyoruz ama örneklerimiz doğal sayılar olarak sınırlı kalıyor. Ve anlamlarını da açıklamasını. Yani burada mesela dört A dediğimde A ifadesinin dört katını, içerisinde bir değişkenden dört tane olduğunu anlatıyoruz. Ya da burada A bölü beş, burada iki A artı bölü ya da eksi B bölü beş şeklinde bu ifadelerin ne anlama geldiği üzerinde durmamız gerekiyor. Bu temelin oturması evet kolay bir şey gözüküyor ama öğrenci açısından baktığınızda e, bu zamana kadar bir şeyleri toplama çıkarmasını hep sayılarla yaptığınızda, yani en fazla kesirlerle yaptığım halde bir anda A'ya B'ye böyle harflere geldiğinde inanın çok daha zor bir aşamaya gelindiğini farkına varıyorlar. Yani şu ifade bizim gözümüzde ne kadar anlamlı da olsa gerçekten onlara Çince gibi gelir yani. Dolayısıyla hani e, öğretmen olarak baktığınızda ya hakikaten ya burada ne yazıyor, neden anlamıyorlar diye düşünmeyin. İlk defa karşılaşıyorlar. Diye dediğim gibi her ne kadar önceden çocuklara bunun gibi şeyler verilse de algıları sınırlı kalmakta kalacaktır diye düşüneceksiniz. Ardından yedinci sınıfa geçtiğimizde yedinci sınıfın ikinci öğrenme alanı cebirde artık burada cebirsel ifadelerle toplama çıkarma yapıyoruz. İki tane cebirsel ifadenin çarpmasına geçilmiyor yedinci sınıfta. Sadece bir sayı ile çarpıyorsunuz. Toplama, çıkarma ve bir doğal sayı ile çarpma. Yine bakın e, negatif tam sayılardan söz etmiyoruz. Ardından örüntülere geçiş yapılıyor. Buradaki örüntülere geçiş yapılmasındaki şey, burada örüntünün genel terimi olarak dediğimiz e, bir ifadeyi bulabilmek, bir örüntünün kuralını bulabilmek konusunda. Yoksa siz bir herhangi bir öğrenciye bir yedi, on iki, on yedi deyip sekizinci sayı kaçtır diye sorduğunuz zaman öğrenci bunu sayarak ya da herhangi bir şekilde hesaplayabilecektir. Ama siz burada herhangi terim için bunu hesaplayabilecek kolay bir kural bulmaya çalışalım dediğinizde cebire girmiş oluyorsunuz.
Yani değişkene girmiş oluyorsunuz. Buradaki örüntüler de e, genellikle bir sayıyla çarpma toplama şeklinde, çok üslü ya da komplike şeylerden söz etmiyoruz. Bu da bu şekilde. Ardından eşitlik kavramı işin içine giriyor. Yani işin içinde harf olan bir şeyle başka bir şeyin eşitlenmesi konusunda e, birazcık zorlanma olan yer burası. Örneğin şurada eşitliğin korunumu ilkesinde buradaki ilk ifadeyi verdiğiniz zaman e, burada bir harf olmadığı için bir sayı, bir rakamın ya da bir sayının neyse üzeri bir üçgenle örtüldüğünü düşüneceği için öğrenci buraya bir sayı geleceğini ve bu sayıyı hesaplayabileceği konusunda bir e, tutum pozitif anlamda, yani bir tutum sergileyip bunu gerçekleştirebilir. Bunda bir sorun yok. Ama ne zaman ki siz bu eşitliğe e, bir cebirsel ifade koydunuz, bir x koydunuz, bir a koydunuz, o zaman a'nın bir sayıyı kapattığı anlamı çok zor çıkıyor. O yüzden e, belli bir süre bu e, eşitlik korunumunun önce e, sembollerle verilmesi, ardından bilinmeyene geçilmesi beklenir. Bu şekilde bu sıralamanın önemlenmesi gerekir. Ardından denklemi tanıyor. Bu e, normal normal hayatın bir e, denklem kurduruyor. Daha sonra bunu çözüyor ve e, problem durumlarını hem kurup hem çözüyor diyoruz. En yoğun olduğu cebirin sekizinci sınıfa geldiğimizde burada e, bir, bir içerisinde birden fazla cebirsel ifadenin toplanması, çıkarılması gibi şeylerin ya da çarpılması gibi şeylerin olduğu ifadede e, bunun içerisindeki terimler, e, katsayılar ve bunların değişkenleri anlamında e, ifadelere geliyor. Daha sonra cebirsel ifadelerin birbirleriyle çarpımları yapıyor. Buradaki katsayılar, tam sayılar. Daha sonra özdeşlik anlatılıyor. Yani özdeşlik de gerçekten çok zor anlaşılan bir şey. Çünkü bu zamana kadar e, içerisinde harfli ifadenin bulunduğu şeyin bir şeye eşit olduğunu gören bir öğrenci bir anda iki harfli ifadeyi bir şeyler yapıyor ve neden yaptığını bir anda algılayamıyor. Yani bu özdeşlik anlatımı gerçekten zor bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Yani şuradaki Yani bununla bunun nasıl eşit olduğu, nasıl bir şeyin birbirine böyle eşit olabildiğinin anlaşılması gerçekten zor bir durum. E dolayısıyla bu eşitliği anlamadıktan sonra bir de çarpanlara ayırma yapıyoruz. Çarpanlara ayırmayı da genellikle e, şu şekildeki tam kare olarak gelenler içerisinde e, yapıyoruz. Herhangi bir gruplandırma e, ya da tam kare olmayan yerlere girmiyoruz. Hani bizim bildiğimiz şurayı çarpanlarına, burayı çarpanlarına ayır yapmıyoruz. Yani çok oldukça basit seviyede maalesef bırakıyoruz. Daha sonra e, bunu kartezyen düzlemiyle birleştireceğimiz doğrusal denklemlere geçiyoruz. Bir bilinmeyen denklemi e, koordinat sistemine gösterip ikili sistemde burada bir onun grafiğini çizmek, onu tablo ile falan göstermek, tabloysa denklemi almak gibi e, ifadelere geçiyoruz. Eğim, eğimden bahsediyoruz. E, eğim, burada trigonometri yer almadığı için, önceden sekizinci sınıfta vardı. Trigonometri yer almadığı için bunun eğimin trigonometri ile ilişkisinden bahsetmiyoruz. Sadece doğu, çizilen doğruların e, eğimine göre e, değerlerinin pozitif negatif olduğu ya da e, büyüdüğü, küçüldüğü ifadelerine buluyoruz. Son olarak da eşitsizliklerden bahsediyoruz. Eşitsizliklerde e, neye cebirsel ifadenin değişkenini koyacağız? Neyden büyük ya da neyden küçük olduğu ile ilgili yapıyoruz. Daha sonra bunu sayı doğrusuna gösterip eşitsizlikleri çözüyoruz. Yani gördüğünüz gibi sekizinci sınıf hayli karmaşık bir şekilde cebir, cebiri işin içine katıyor. Ama öğrencilerin anlama düzeylerinin de, yani yaş olarak anlama düzeylerinin de en iyi olduğu yer olarak düşündüğümüzde bu sekizinci sınıf konularını, on dakika kaldı dedi. sekizinci sınıf konularını gö- şey, gözümüzün önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi ben ee, ara vereceğiz. Şimdi o on üç on geçe başlayacağız da e, ben Perkulus, pardon, cebir öğretim, bu, şu ekranda cebirsel düşünme sunum diye bir tane sunum ekledim sizin şubenize de. Bu sunum üzerinden birazdan gideceğiz. Biraz da onun üzerinden yapacağız. Şimdi şu şeyi kapatıyorum. Ee, chat'i de kapatayım. Kaydı da kapatıyorum. Ee, on üç on geçe tekrar başlarız.